Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Google'ın gizemlerine bakacağız ve bir tanesini denedim. Gerçekten oluyor. Vallahi hadi deneyelim. Şimdi ilk önce Google'a giriyoruz. Türkçe çeviri tıklıyoruz. Vietnamca yapıyoruz. Sonra N, N, V, S yapıyoruz ve görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Sizin için birkaç tane de bulacağım. Ve videoyu ve şimdi bulmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum ama bu çok komik. Yani gerçekten çok komik ve saçma. Bir dakika. Ondan şimdi Türkçe çeviri. Hemen buradan İngilizce diyoruz. Ve buradan yazıyoruz. Ananız. Ana. Küfür ettiğim için kusura bakmayın. Oha, gerçekten şey. Sapık Google. Sapık Google. Arkadaşlar. Google sapık arkadaşlar. Sapık çıktı Google. Neyse. Hadi bir tane daha bulacağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar, gizemimiz bu. Maori dilini yapıyoruz. Gel konuşalım yazıyoruz. Ve bizle konuşuyor.